Hıdır Nebi Yaylası'ndayız. Balıklı Göl'e doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Burada çok güzel bir su var. Buz gibi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bildiğin buz. Sanki buz akıyor.
Çünkü sana bakarken çek.
Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Daha ileride Balıklı Göl'de buluşmak üzere, her birinize hayırlı zamanlar diliyorum.
Demiyorum.
Merhaba arkadaşlar, şu anda Hıdır Nebi Yaylası'ndayız. Burada Balıklı Göl diye bir mekan var. Burası çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim menüyü de size. Bakın. Bu nedir diye sorarsanız kuzu eti ve köfte ve balık. Alabalık olması lazım. Doğru mu? Kapısı böyle. Şurada da göl var arkadaşlar. Şimdi o gölü sis açılırsa daha iyi bir şekilde çekme fırsatı bulacağız inşallah. Takipte kalmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, burası Hıdır Nebi Yaylası, Balıklı Göl. Bunlar kazlar. İşte kazlar. Ördekler. Ördek mi o, kaz diyeyim. <laughs> Balık tutmak. Şimdi gelmeye başladı. Aynen, iyi ki hemen yaptık ha.
Aynen yaptık.
Abi arkadaşlar, biraz önce buradan drone görüntüsü aldım arkadaşlar. Çok dehşet sis var şu anda burada. Hava birkaç gündür burada kötüymüş arkadaşlar. Hava şartları. Aslında bu göl çok güzel bir göl ama biz tabii daha böyle çok fazla çekemedik arkadaşlar. Yani arkadaşlar, göl çok güzel aslında ama sisten dolayı bu kadar görebiliyoruz. Yani hava şartları bize bu kadar müsaade edebiliyor ancak arkadaşlar. Az daha gidelim. Burada her şey doğal. Az önce balata kokusu dedik ha, bunlar da olabilir ha. Şunların kokusu da <laughs> balata kokusu gibi.
Oo, çok güzel yerler. Aslında var ya, bunu sisten göremiyoruz arkadaşlar ama çok güzel bir göl bu aslında. Oo, şuraya bakın. Şuradaki atmosfere bir bakın. Şu görünüşe bir bakın arkadaşlar. Ciddi ciddi çok güzel bir görüntü var. Hava da çok soğuk şu anda. Yaz ayındayız ama yine de çok soğuk. Fazla da yansın.
Biraz daha mı yaklaşmak?
Evet, suyun içine sokamayacağız çünkü kaplama kabını almamışız. Balık görünüyor mu? Allah bilir. Görünmez ki. Görünmüyor şu anda yani.